Sevgili hocam, şimdi açılışta konuştunuz. Az önce Anadolu Ajansı'na da demeç verdiniz ama ben daha değişik bir konu. Siz kağıdın stratejik bir ürün olduğunu, son yaşadığımız ekonomik krizde de kağıdın ne kadar önemli olduğundan bahsettiniz.
Evet. Oldu. Evet.
İşte S K'ların özelleştirilmesi veya kapatılmasıyla ilgili, e-kitaptaki K D V oranlarından bahsettiniz ki bu çok ilgimi çekti.
Evet. Evet.
Bunlarla ilgili yani kağıt neden stratejik bir
Kağıt şundan stratejik. Şimdi demin e, Anadolu Ajansı'na da söyledim, konuşmada da söyledim. Türkiye altmış yedi bin yeni başlık üretiyor. Türkiye'deki kitap, aktüel satışta olan kitap sayısı iki yüz elli bin çeşit. Ve her yıl altmış bin üzerinde yeni kitap üretiyoruz. Türkiye yayıncılık sektörünün geçen yıl ölçtüğümüz rakamı kabaca bir buçuk milyar dolar. Şimdi bunun ağırlığı birinci hamur kağıt ve e, kitap kağıdı. Şimdi Türkiye kitap kağıdı üretemiyor. Bütün kağıdı biz dışarıdan alıyoruz. Yaklaşık üç milyar T L civarında yurt dışından kağıt alıyoruz. Birinci hamur kağıt üretebiliyoruz. Bu da pazarın yüzde üçüne hitap ediyor. Daha çok fotokopi kağıtları işi.
tekabül?
Şimdi